Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız.
Tamam hine eziyetê bikişîne,
Ama kardeşimle beraber
Evet.
ez bikişîne dibe.
oynayacağız.
Arkadaşlar bir de
Yeter ki biraya te qebûl be tu bê. Got merivê me wê derê dibê te hebkê avê
like atıp abone olursanız,
Kendi yüzümü göstereceğim.
bişkînî
evet, ve sizi çok seviyoruz.
wê avê nizam çiqa pere dike nam
Five Nights
İnanın.
çi dike nam çi dike.
Burada.
Oh, ben bunun şarjını doldurmam lazım.
Got rokê nizam çawa biye got qal Almanya biye.
Hemen bir dakika. Koş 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 koş.
Küçük oda kardeşim kalkmasın. Got mirî Emir gotiye anam gotiye bavê hevalê min apê min jî Almanya'da.
Evet, şunun şeyini alacağım.
Got mêrê tutturmuş kiriye gotiye her numarayı min rabigîne.
Evet.
Dibêm Emir bawer nîne got ana got ta mekteb
Arkadaşlar lütfen ama lütfen. Lütfen ama lütfen videolarımıza beğenin. Bak abi sizin için siz beğeni atın diye neler yapıyoruz görüyor musunuz? Ha, görüyorsunuz değil mi? Bu kadar video çekiyoruz, durmuyoruz da.
Abi buranın içine.
Yok. Durmadan çalışıyoruz. Siz eğlenin, siz izleyin. Ama bakın siz rahatınıza böyle hiç bakamazsınız ama. Sizin de bir şey yapmanız lazım değil mi arkadaşlar yani?
Evet.
Siz de bir kere de bize bir şey yapın.
Evet, herkese video atıyor, like atıyor, abone atıyor.
Tamam arkadaşlar, şimdi başlayacağız.
Ama bir kişi bile bize atmıyor.
Dördüncü hedefimiz dördüncü gece. Dördüncü geceyi tamamlarsak çok iyi olacak. Kendimle gurur duyabilirim.
Arkadaşlar bir de siz like atıp abone olmuyorsunuz. Biz de çok üzülüyoruz.
Evet. <laughs> Evet öyle. Bu niye girmiyor hala? Ha, bunun girmesi lazım değil mi ya? O girdi mi? Aa, çıkmış mı? Hayır, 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 hayır. Tamam. Niye bu yanlış tarafta arkadaşlar videolarımıza? Yok, yok agam. Akasya durağındaki. Neyse.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ne giremedim. Şimdi ben dördüncü gecedeydim. Bunu doldurmakla uğraşıyorum. Hep böyle kalırım yani.
Hello, hello. Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
Zıbamke.
Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on.
Zıbamke.
We may end up having to close for a few days. I don't know.
Aa, balon boy kaçmış.
I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
Oha.
Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
Abi.
These things happen sometimes.
Arkadaşlar gördünüz mü siz? İçeriye gelmişler.
It'll all get sorted out in a few days.
Kaçıncı gece?
Just keep an eye on things, and I'll keep you posted.
4. Burada siz
Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
what the fuck. Bunu Yeteri kadar zorlamaya çalışıyorum.
Someone may have tampered with their facial recognition systems.
Lütfen lütfen yapmayın lütfen.
We're not sure.
Hayır. Hayır.
But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff.
Burada mı? Şurada. Şurada. Yok tamam.
They interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just stare.
Hemen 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 hemen. Geldi galiba.
Anyway, hang tight, it will all pass. Good night.
Hayır. Puppet'ı sanmayacağız değil mi?
Abi dur maskeyi çıkartma. Bir puppet gelsin.
Hayır.
Nasıl olur merak.
Hayatta olmaz. Hayır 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 hayır. Yanında Chica var değil mi? Bakın. Yani. Aa! Ay, çok korktum. <laughs> O sesi mi duydun sen böyle?
Bu ne?
Ah! Diyorsun.
Böyle havuza kaç.
Anime kız oldum oğlum ben.
Ben geldim böyle şu havuza kaçtım.
<laughs>
Bakın arkadaşlar böyle. Şu havuza.
Ya Rabbim.
Şu. Aa.
Abi ben ne yapayım ya? <laughs> O kadar pis korktum ki, o kadar pis korktum ki inanamazsınız. Şu neymiş lan? FNAF 5'miş. Bir ona bakmak istiyorum. Ben bir diğer YouTuber'lar gibi şey yapmıyorum. Adı neydi lan? Sadece onda kalmıyorum. Ben birkaç tane deneyelim yani Five Nights at Freddy's 4'ü hiç denemeyeceğim. Daha birkaç dakika önce denedim. Bak altıma sıçıyorum. Oy. Bir Bonnie geldi arkadaşlar. Bir saldırdı. Anam oldum ya. Böyle vıy korktuk. Lan bu niye başlamadı? Ev korku oyunlarını da oynayamıyorum ama. Ha, nereye girdim ben Allah benim. İkiye giremiyor muyum? Yok giremiyorum. Ne oldu? Jumpscare mi yiyeceğim? Jumpscare. Daha iyi. Ay. Ödüm koptu. Burada mı? Ha, uzakta. Ne? Burada yakında. Yine bayağı yakında. Bize yaklaşmış. Kapı kapalı ama. Kapımızda.
Gitti. Nerede? Aa! Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? Ve bu elektrik sorunu var ya, nefret ediyorum. Şimdi ilk önce onun nerede olduğuna bakalım bir. Abi burada mı abiler? Bakın da. Oy. Ha, geldi. Hay. Bay bay. Bir daha da oynamam ben. O kapıma geliyor, kamera çıkmıyor yerinde. Şu ne? Arkadaşlar bir kere buna bakacağım. Evet, eğlenceli gibi geliyor bana arkadaşlar. Ben... Ya bu ne oğlum? Bilgisayardan da oynuyorum, karşıma çıkıyor. Sinirimi çok pis bozuyor bunlar. Giriyorsun. Aa ne kadar güzel. Aa şimdi buna mı bakayım hemen? Şu oluyor ya. Ben bu şeyden nefret ediyorum. Ayrıntılara basayım bak. Tamam be oğlum ya. Abarttılar da. Anne ben korkunç. Ya. Ne yapacağım ben şimdi? Başkaları da var mı ya? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hey şuna bakalım ya. Daha çok FNAF videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Pixoid nedir? Pixoid aklıma gelince bir küfür geliyor. Ama ayıptır diye söylemiyorum. P harfi başlıyor. 3 harfli ama söylemeyeceğim. Bilirsiniz işte. Lan ne oğlum ya. Korktum. Bunlara bakınca ben yanlarına gidiyorum, onlara dönüşüyorum. Baba diyorum. Bak dışarıya oynayalım.
Şunları reklam diyor ama ben bedava yapmak istiyorum diyor. Screen trap. Bu kadar mı? Başka yok mu? Sadece o kadar mı var? Aa, berbat bir şey. Daha kötüymüş bu. Cidden söylüyorum, gerçekten kötü. Başkasına bakalım arkadaşlar. Ben bundan nefret ettim ya. Ha, bunun üsttekilerin hepsi yalandır. Kaç kere girdim hepsi bana para ver, para ver çıktı. Ya Rabbim, bir daha bu şeyleri koymayın ya Rabbim ya Resulallah. Şu güzelmiş ama ben boş ver. Sikibidi tuvalet keçi harfli. Hemen şuna bir baksam. Lütfen o saçma sapan şeyi bana karşıma çıkarmayayım. Ağzınıza bir tane vururum ha. Of of. Bu da olmazsa artık video no. Bitireceğim. Aa bak oldu ya. <laughs> Güzeldi. Neyse. Aklıma fikir geldi. Ah be, Freddy'den kurtuldum, borcumu ödemezsin. Ulan mal, sen bana nasıl borcunu ödemezsin? Abi vallahi öderim. Yemin içerim. Ödemeyeceğim. Abi özür dilerim. Abi. Söz ödeyeceğim abi. Bak yanlış yapıyorsun. Hayır ya. Demek borcunu ödemeyecek. Bunlar ne oğlum ya? Aa, şöyle yapsam. Oha. Dur.
Neyse. O iki parçaymış lan galiba. Yakalayın abilerim benim. Canımsınız. Siz garanti desteklemişsiniz. Arkadaşlar videom bu kadarını izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bye.